Biraz problemliyiz. Yani para politikası bu noktada, eee, kendi rolünü oynadı Merkez Bankası. Hep söylediğim şey bence. E, ve bu noktadan sonra Merkez Bankası'nın yaptığı değil, yapmayacağı şeylerin önemli olduğu bir döneme geliyoruz. Ve çok da fazla böyle uğraşmamak lazım. Yani Merkez Bankası Başkanı, çünkü çok fazla yorum oldu. Yani Merkez Bankası Başkanı görevden alınırsa yerine kim gelir? İşte Naci Ağbal gelir. Naci Ağbal gelirse sadece piyasa, e, buna tepki vermez gibi böyle tırnak içinde abuk yorumlar da yapıldı. Yani bu Naci Ağbal vakasının hiç anlaşılmadığını gösteriyor. Hani isimlere bu kadar takılı olmak. Hani biz bu vakayı tanımlarken bir isme değil bir olaya ve o zamanki konjonktüre, e, referans vererek konuşuyoruz. Yani bugünkü şartlar zaten o dönemden çok farklı. O yüzden zaten politika faizinde bu kadar, e, yüksek seviyelere, yani sekiz buçuktan kırk beşe kadar gelen bir patika gördük ve hala da enflasyon tarafında, e, net bir düşüş trendine giremedik. Bunun da nedenleri var işte.
E,